Bu şiir umutsuz anaların kara yazgılı çocuklarına ağıdıdır. Bir öksürük deliği vardı, kertenkele yuvası kayalıklarda. Süslerdi vahşiliğini ısırgan otları. Derlerdi ki kesermiş öksürüğü, veremli olsa bile. Bir söyleyen inanırdı, belki bir de öksürük deliği çocukları. O çocuklar ki bir güz fırtınası, elleri kırık, ayakları çıplak, çaresizlikleri salkım saçak, düşledikleri dünyaya gideceklerdi sanki o delikten koşarak. Şafakla beslenen çiçekti öksürük deliği çocuklar. Sorularını gizemli bahçeler keser, gözlerindeki buğu, bir de umutları. Gülmeyi bilmezlerdi ama ağlarlardı öksürük deliği çocuklar. Eski püsküydü giysiler. Kollarına silerlerdi burunlarını çaresiz. Umursamaz gibi görünseler de aslında kirlense bir tarafları yine de silkelerlerdi öksürük deliği çocukları. Oy dedik, oy dedik, oy dedik. Politika, siyaset dedik. Allah'ın günü üç öğün çocukları yedik. Çocuklar aç, çocuklar yolsuz, çocuklar kolsuz, çocuklar okulsuz. Sarı kabak, diril entarili. Çocuklar bu delikten geçtiler. Ölmeyi de bilmezlerdi. Ama yine de öldüler. Çok, çok öldüler. Yarıda kaldı salkım saçak umutları. Öksürük deliği çocukları.
Bravo.
Helal olsun. Çok güzel. Ahmet Arif şeyi var.
Evet.
Tam Ahmet Arif.
Hocam Besni'de böyle bir fiziki olarak Vakas abi belki görmüştür öksürük deliğini. Böyle şeyden yok.
Çatalkaya'nın orada değil mi? Mezarlığa giderken,
Kızılbayır.
Bu şey Nuri Dayıoğlu'nun şiiri bu.
Kızılbayır'dan Kütüphaneye doğru böyle sıra kaya.
Nuri Dayıoğlu.